Merhaba. Yılmaz ne yazık ki diziye veda etti. Evet, keşke Yılmaz'ın yerine Behice ölseydi. Benim fikrim budur arkadaşlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de aynı düşüncedeyseniz videoyu beğenin. Bakalım benim gibi düşünen kaç kişiyi sayımızı görelim. Uğur Güneş diziye veda etti. Ayrılığı dizinin kaderini değiştirecek mi? Peki dizi denildiği gibi birkaç bölüm sonra final mi olacak? Dizi final yapacak haberleri nasıl yayıldı? Bütün bunlar doğru mu? Final yapacaksa ne zaman yapacak? Bütün detaylar bu videoda. Uğur Güneş meğer diziye veda edeceğini Instagram hesabından tüyosunu vermişti. Bakın bu fotoğrafta Uğur Güneş bir ata binip bu da şurada dursun gibi bir not bırakmıştı. Aslında Uğur Güneş o güzel ata binip gittiğini söylemek istemiştir. Yani diziden ayrıldığını ifade etmek istemiştir. Paylaşımın altında yazılan yorumların çoğu onun ayrıldığı ile ilgili yorumlardı. Evet, bu videoda Uğur Güneş'in neden diziye veda ettiğinden, yeni dizisi Kanunsuz Topraklar'dan ve bu dizinin konusundan bahsedeceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce büyük bir anket başlatacağız. Lütfen bu ankete yüksek katılım sağlayalım ki videomuz daha geniş kitleye ulaşsın. Biliyorsunuz ki dizinin yetmiş birinci bölümünde Hünkar Yaman diziye veda etmişti. Şimdi de Yılmaz ayrıldı. Yorum kısmında Hünkar Yaman'ın ayrılığı mı yoksa Yılmaz'ın ayrılığı mı sizi çok üzdü diye sorduk. Lütfen anketimize katılıp bize destek olun. Evet, o zaman eğer hazırsanız başlayalım. Yılmaz'ın ayrılığı aslında Hünkar Yaman'ın ayrılığı kadar ses getirmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada Hünkar'ın ayrılığı daha çok konuşuldu. Çünkü son bölümlerde Yılmaz karakterinin vicdansız bir adama dönüştüğü ve bu da doğal olarak seyircinin tepkisini çekmişti. Daha önce Demir'in Züleyha'ya yaptığını, şimdi de Yılmaz aynısını Müjgan'a yapıyor. Demir, Adnan'ı Züleyha'dan uzak bir yere kaçırmıştı. Şimdi de Yılmaz bir bebeği annesinden yani Müjgan'dan koparıp tıpkı Demir'in yaptığını yapıyor. Demir daha çok iyi biri olmaya başlamışken Yılmaz kötü biri olmaya başladı. Yani şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Yılmaz Demir'e dönüştü, Demir de Yılmaz'a. Yani böylelikle roller değişmiş oldu. İşte tam da bu noktada senarist işini çok iyi yapıyor arkadaşlar. Çünkü baş karakterin ayrılması, hele ki bu karakter çok seviliyorsa ayrılması herkesi doğal olarak üzecekti. Senarist işte burada bir hamle yaparak seyirciyi kaybetmemek adına Yılmaz'ın rolünü değiştirip ona kötü karakter rolü verdi. Son zamanlarda sanırım bunu hepimiz hissetmişizdir.
Bir önceki videomda da dediğim gibi Yılmaz davasında haklıydı ve haklı olduğu için bu davayı sonuna kadar götürmeliydi. Zaten öyle de yaptı. Lakin bu yolun sonunda bir ölümün olacağını varsayamadı. Biz dizinin finalini farklı tahmin ederken meğer dizinin finalinde Demir ile Züleyha'nın mutlu sonuna şahit olacağız. Bunu şu sebeple söylüyorum arkadaşlar. Demir o kadar iyi yürekli oldu ki Yılmaz ve Züleyha'nın kaçmasına dahi izin verdi. Demir daha önce de Züleyha'nın Yılmaz'la olmasına mani olmayacağını söyleyerek ona güzel sözler lütfetti olarak Züleyha'yı çok etkilemişti. Yani bu hikayenin mutlu sonu Demir ve Züleyha ile olacak. Evet, şimdi gelelim Fikret'in diziye dahil olmasıyla birlikte nelerin değişeceğine. Şu ana kadar Fikret'in sırrı henüz belli olmadı. Çünkü Fikret karakteri diziye Yılmaz'ın yerine geçmek için dahil oldu. Sezonun henüz başında Fikret diziye boşuna dahil olmadı. Bu adam bir başrol. Tirajı Uğur Güneş'le aynı. Yani bu adam yan rolde oynayamaz demiştim. Belki de Furkan Palalı Uğur Güneş'in yerine geçmek için geldi. Belki de Uğur Güneş diziden çıkacak demiştim. Ve öyle de oldu. Yaptığım videoya o kadar kötü yorumlar yapıldı ki daha sonraki videolarda artık bundan hiç bahsetmemiştim. Ta ki dediklerim doğru çıkana kadar. Dediklerim doğru çıktı diye sevinmiyorum arkadaşlar. Hatta ben Yılmaz'ın performansını daha çok beğeniyorum. O yüzden onun ayrılığı beni de üzdü. Evet, Yılmaz'ın ayrılığı dizinin reytingini düşürür mü? Bunu tam olarak tahmin edemeyiz. Yaprak Dökümü Hünkar ile başladı, Yılmaz'la devam etti. Yılmaz'dan sonra da Fekeli'nin diziye veda edeceğini tahmin ediyorum. Biz Yılmaz ile Fekeli ikilisini çok sevmiştik. Fakat gerçek hayatta araları bozukmuş. Bununla alakalı çok fazla dedikodu ve haber yapıldı. Velhasıl ben bu konulara hiç girmek istemiyorum. Onların gerçek hayatı da zaten beni,
Seni hiç alakadar etmez.
evet gerçekten beni hiç alakadar etmez. Belki de Yılmaz'ın ayrılığı diziyi daha da uzatacak. Sanki bir devir kapandı, başka bir devir açılmış gibi oldu. Dizinin hikayesi tamamen değişecek. Yılmaz ile Züleyha'nın etrafında şekillenen hikaye şimdi bambaşka bir olaya dönüşeceğini göreceğiz. Gelecek bölümlerde artık Fikret ve Demir Yaman arasında büyük bir mücadele olacak. Belki de hikaye değişeceği için dizi bu sene final yapmaz. Eğer başarısı bu şekilde devam ederse, ki devam edeceğe benziyor, Hünkar'ın ayrılığı ve şimdi de Yılmaz'ın ayrılığı gerçekleşti. İki baş karakter ve dizinin hikayesine yön veren iki oyuncumuz ayrıldı. Onların yerine çok güçlü iki karakter dahil oldu. Sanki bir devir teslim gibi oldu. Yılmaz ve Züleyha'nın mutlu sonla bitmesi gerekirken hikaye değiştiği için dizinin finalini de değiştirmiş olabilir. Yani dizi belki bu senede bitmez. Umarım bitmez. Hele ki böylesine zor bir dönemde bu dizinin çekilmesi ve tadından ödün vermemesi tebrik edilesi bir şeydir.
Videoların çok uzun olduğunu yazan var. Uzun olabilir. Lakin ben bunu para için yapmıyorum arkadaşlar. Zevk alıyorum bu işten. Yoksa başka bir nedeni yok. Küçüklüğümden beri dizi ve film izliyorum. Ve hatta bunların bağımlısı oldum diyebilirim. Evet, film izlemeyi seviyorum. Ve bunun üstüne de izlediğim dizi ve filmleri eleştirmek bana çok zevk veriyor. Evet, çok uzatmadan kısa bir analizle gelecek bölümlerde neler olacak ona bakalım. Yılmaz diziden ayrıldı. Dizinin hikayesi tamamen
Değişti diyebiliriz.
Fikret ve Demir arasında geçmiş kavgası verilecek. Fikret Demir'in bir numaralı düşmanı olacak. Yılmaz diziden ayrıldıktan sonra yeni oyuncumuz Hande Soral diziye dahil oldu. Çekimler devam ediyor. Final ya da sezon finali Mayıs'ın sonlarında olacak. Behice birkaç bölüm sonra diziden ayrılacak. Züleyha Yılmaz'ın yokluğunda Demir'e aşık olacak. Aynı zamanda Yılmaz'ı da unutmayacak. Videomuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdilik bu kadar yeterli. Yeni bir fragman yayınlanır yayınlanmaz tekrar karşınızda olacağız. Eğer hala abone değilseniz kanala abone olup takipte kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.